Dublaja nasıl başladınız? İlk tiyatro mu vardı? Yoksa dublajla beraber mi başladı? Nasıl oldu? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii anlatırım. Ben 1965'te Şehir Tiyatrosu'na Şükriye Atav'ın yeğeniyim ben aynı zamanda.
Bu konuya da açıklık getirelim.
Onun vesilesiyle. <laughs>
Özür diliyorum. İnternet denen çöplükte şöyle bir Şükriye Atav'ın kızı sürekli anne kız anne kız, ben hepsine olmasa bile birçoğuna Şükriye Atav'ın kızı değil yeğeni demekten yoruldum. Açıklık getirirseniz çok sevinirim.
Evet, ben onun yeğeniyim.
Hı hı.
Benim halam oluyor.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
O beni tiyatroya aldırmıştı. Zaman içerisinde yani çocuk piyesleri, ufak roller derken
Şükriye Atav'ı anlatabilir misiniz? En güzel anne rolü yapan oyunculardan biridir bence. Bir de Şaziye Moral vardı. Ve Şükriye Atav ben gerçekten böyle anne rolünü en iyi oynayan iki oyuncudur diye düşünüyorum.
evet.
Tabii Adile Naşit sadece onu da bu kefeye koyabiliriz tabii de Adile Naşit sadece
Adile Naşit onlardan sonra.
tabii.
Aliye Rona, Şükriye Atav, Şaziye Moral, onlar dramatik anne, dram.
Hı hı. Hı hı.
Adile abla hem dram hem komedi.
Evet.
Halam hep dram oynamıştır. Çok da iyi bir oyuncuydu. Gerçekten çok iyi bir oyuncuydu. Şöyle ki mesela İbrahim Tatlıses halamı çok isterdi yanında. Onunla oynamasını çok isterdi. Ve Emine miydi? Neydi? Bir film olması lazım. Hangisi bilmiyorum. Ekrem Bora, Tarık Akan, Emine miydi?
Emine, Emine. Evet Emine. Filiz Akın.
Orada en iyi Filiz Akın. Orada halamın bir sahnesi vardı. Ben gözlerim yaşarmıştı. Çok candan, canı gibi sevdiği oğluna bir tokat atar. Çok güzel bir sahnedir o. O tokatta yılların acısı gözünde, o yaş birikmesi o kadar güzel anlam kazanmıştı ki ve ondan zaten evin yardımcı kadın ödülünü kazandı halam.
Hı hı.
Ruhu şad olsun.
Amin.
İyi bir oyuncuydu. Gerçekten iyi bir oyuncuydu.
Benzer Tabii benzer tokadı ben Yılmaz Güney'e İbrahim Tatlıses'e de attığını biliyorum.
Tiyatroda da öyleydi.
Yine Yılmaz Güney'in İbrahim Tatlıses'in de benzer bir senaryoda bir filmi vardı.
Evet.
Orada işte İbrahim Tatlıses'e galiba Hülya Avşar'la oynuyordu. Yalan olmasın. O kızın peşini bırak ondan sana hayır gelmez falan gibi. O da işte sen bana karışma <laughs> gibilerinden böyle bir çıkışıyordu ve tokat atıyordu. Benzer bir tokadı oradan da hatırlıyorum. Evet bakın yazmış arkadaşlar İbrahim Tatlıses'e tokat attı diye.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel tokadı vardı halam. Böyle patlatırdı. <laughs> Patlatırdı böyle.